Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Örneklerimize devam ediyoruz. Bugünkü örnek uygulamamızın başlığı hipotenüs hesaplama. Kullanıcıdan iki dik kenar alalım. Bu iki dik kenarın karşısındaki geniş kenarı hesaplayalım arkadaşlar. Int K1, K2 diyorum ve hipo diyorum. Hipotenüsü bulacağız. Printf diyelim arkadaşlar. İki dik kenarı giriniz diyelim. Ve kullanıcıdan scanf ile bu iki sayıyı alalım arkadaşlar. Yüzde D, yüzde D, K1 virgül K2. Hipotenüs arkadaşlar, tabi hipotenüsü float tanımlayalım. Kesirli sayı çıkabilir çünkü. Hipo eşittir. Şuraya math kütüphanemizde ekleyelim arkadaşlar. Include math h. Hipotenüs sqrt karekökü içerisinde al diyoruz. Neyi? Kenar 1 çarpı kenar 1 artı kenar 2 çarpı kenar 2. Hipotenüsümüz bu şekilde formülü bulunuyor. Bunu kullanıcıya yazalım arkadaşlar. Print f hipotenüs yüzde f diyelim. Hatta nokta 2f diyelim. Virgülden sonra iki karakter göstersin. Hipo dedim ve bitirdim. Şimdi bunu arkadaşlar F11 ile çalıştırıyorum. Normalde 3, 4, 5 üçgeni biliyoruz. Bir kenarı 3, diğer kenarı 4 ise diğer karşı kenar hipotenüs 5'tir. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi hipotenüs 5 dedi. Tekrar F11'e basayım. 5 dedim. 8 dedim. Hipotenüsü 9.43'müş. Bir de 5, 12, 13 üçgenine bakalım. 5, 12. Gördüğünüz gibi 13 çıktı. 7, 24, 25 çıkması lazım. Enter'a bastım. 25. Arkadaşlar, hipotenüs hesaplaması da bu şekilde kodlaması. Bu örneği de burada tamamlıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.